Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım tekrardan. Bugün Granger oynuyoruz. Söz verdiğimiz gibi. Hayabusa attık, peşine Wanwan attık, peşine Granger atacağız. Sonra da yolumuza bakacağız, devam edeceğiz dedik. Şöyle Exorcist kostümünü bir deneyelim dedim sizlerle beraber. Bir bakalım, ben de ilk defa oynuyorum. Ee, karşımızda Yin var. Smite'ını kullandığını söylüyorlar. Şuna smite atmadan alırsak Akdeniz'i smite'la alırız veya rakibin jungle'ına basabiliriz. Solo girdim bu arada. Tek başımayım. Yalnızım arkada. <laughs> Lan ne acındırdın kendine. Biz büyük bir aileyiz kardeşim. Like atarsanız daha da büyüyebiliriz. Teşekkürler. iki bin aboneye de az kaldı. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun. bin sekiz yüz otuz bilmem kaç şu an abone. Bakıyorum ya öyle, takip ediyorum yani abone kaç olmuş. Bir abone olmuş mu? Ne olacak benim bu halim falan diye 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 işte olacağız. Bir şeyler olacağız. Vuramadık bunu. Aga burayı kesek ya. Flash atar bu. Attı zaten. Oh be hoca, üstte kill mi verdik? A D C change yapıyor adam, o da iyi. Lord çıkıyor, gidelim Lord'a. Şey Lord diyorum ya, Turtle. Şurayı ittireyim sana, gel. Hemen it buraya gel. dört level olacaksın oraya itince. Burada bizi oynatırsın hoca. Smite'ını kullanmış yine. Rakip Yin galiba kötü oynuyor. Smite ne alaka ki? Şöyle maksimum hasar göstermek istiyorum size. yedi denizli bitmeyen savaştı falan. Bir tanesi tutsun da bari. Oğlum çok kötü. Benim ultiler çürük ya kanka. Şöyle bir tane kill aldık. iki tane kill aldık hatta. Tek Q'da iki kill. Şöyle beni mi alacaksın ultiye? Beni aldı vallahi. Ve kaçmaya çalışıyorum da yemeyecek ki. Yemeyecek ki hoca. Yemeyecek ki. Zırh botunu aldık da yemedi ki yine. Doğa rüzgarı mı çektireceğim bana illa? O değil, canımız da az kalmıştı ya. Ona biraz daha vursaydık iyiydi. Neyse dert değil, nazarlık diyelim bu. Tekrardan başlayalım Red Blue. Ondan sonra üst tarafa bir rotasyon çizelim Gold Lane'e. Olmadı. Onlara yapana kadar zaten Turtle çıkar. Turtle oynarız. Orada bir muhabbet yaparız. Paquito bottan itiyor. Benedetta mid'e geldiği için gold çekiyor. Oğlum üç can ne la, Allah Allah. iki üç can kalıyorlar ya, ayar oluyorum ha. Smite atmış yine. Sakin. Şunu aldıktan sonra tekrar ormanına basalım o zaman. Ama almış zaten.
Yani sürekli orman darlıyorsun da benim de bir rotasyon var kafamda ama tutmuyor maalesef. Şu an anlaşamıyoruz. Ne alaka be kardeş? Şöyle bir kill. Şöyle iki kill. Taşı yedik, kaçamadık. Oğlum sola gidiyordu, sağa çalım mı attı bize, ne yaptı? Triple. Adam çalım attı la bize. Ronaldinho çıktı adam. Şöyle umutsuzluk gösterelim. <clears throat> Umutsuzluk alalım arkadaşlar. beş bir oynuyoruz. Farm gayet güzel şu an. Bakayım farm'a üç üç yüz. Rakip üç dört yüz bir change'leri var. O change'in kesin düşmesi lazım. Bak koş. Gel dörtlü hatta kes o adamı direkt. O adamı kesinlikle kesmek lazım. Yok mu kafa? Yok. Bir saniye döndü. Abi şu Xavier çok sıkıntı bize ya. Çok dolu bura. Bir şeyler yapmalıyız ya artık. Güzel. Bunu da ben aldım. Bak ultiyle sürekli itiyor, görüyor musun terbiyesiz? Tutmadı. Kapatacağım arkadan, gelsene. Çok iyi. Ölmedim ve al, bastığım iyileşmeye hürmetine yaşadım bak. Bir Q ile tek attım adama, çok iyi. Bastığım iyileşmenin hürmetine yaşadım orada bak, fark ettim. Geri al izle. Geri al izle, iyileşme bastım orada. <clears throat> Şu mikrofonu da az yaklaştırayım, siz sesi kısın. İçeriden başladılar konuşmaya, onları dinlemeyin, beni dinleyin. Bunlar çok sesli konuşuyor içeride çünkü. Onları duymayın, dedikodu yapıyorlar. Umutsuzluktan sonra bir yedi deniz, peşine bir bitmeyen savaş. Gerçekten var ya, bir skill atıp tek atmaya oynayacağım ya. Tek atmaya oynayacağım. O Change'e var ya, bir vuracağım, ikiyi vurmayacağım. Change, Xavier fark etmez. Görüş lazım. Şöyle bekleyeyim. Mide vurduğu için illaki mide gelen olacaktır. Gibi. Nasıl ya? Oğlum önünden çık lan adamın. Şu köşeden bir yerden vururum diye tahmin ettim. Vuramadım. Yin çok kötü ama. Ben bunu nasıl alamadım ya? Mide açalım. Bak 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 bak. Ya şu teke bak teke. Sen değil de kanka, sen de tek yedin la. Q tutsa ölecekti adam. Q'nun hepsi tutsa ölüyordu. Güzel. Turtle çekelim. Bir tane daha turtle alır mıyız? Yoksa Lord mu alsak? Alalım ya. Bir turtle daha yapılır.
Kostüm hakkında düşünceleriniz neler arkadaşlar? Bende Granger'ın Legend kostümü var. Yani ona bir beş altı K elmas bayılmıştık. Bir de buna mı bayılalım beş altı K elmas? Ne diyorsunuz be? Yani abone olarak, like atarak bunu, e, gösterebilirsiniz. üç yüz like gelirse kostümü alalım mı? He? Ne koyalım sınırı? Yorumlara yazın. Kostüm güzel, alınır alınmaz. Legend varken ben bunu oynamam tarzında. Ya ben Legend varken bunu oynar mıyım? Düşünürüm ama yani Legend de ciddi çok güzel kostüm ya. Bitmeyen savaş alacağım. Legend yani kostüm aga.
Я не палач, но иногда приходится им быть.
Mino şurada. Seni bir tane vurdum. bin altı yüz doksan sekiz yedi adam. Adam çürüdü la adam.
Мои пули всегда попадают в цель.
Kestim Paquito onu. Kesti. Zınk bir ulti. Geri çıkman lazım. Kanka ne yapıyorsun? Benedetta delirmiş la. Ben Xavier'i tekler çıkarım bak. Göreyim seni. Az yaklaş sana bir vurayım kafana bir tane. Kanka yaklaşmıyorlar. Böyle kalabalık bir ortamda birini kafaya koyacaksın, tamam mı? Çünkü böyle bir tek sen olunca adam diyor ki son mermiyi bekletiyor muhabbetini. Hani ayıkabiliyor. Adama hiç o düşünme fırsatını vermeyeceksin bak. Bir tane daha vurayım. Gel üstüne.
Улыбается, не так ли?
Ya oğlum az kalmıştı be. Ya ama olmadı ki bu. Buna fokuslaması gerekmiyor muydu? Ota basıyorsun duvarın dibine yanaşıp. Çok ani hasar atıyor gerçekten. Felaket teklediğimi biliyorum o şeylerle. Ne yaptı o? Duvara kafa attı da boş duvar.
Кому-нибудь нужна лишняя пара?
Gelsene bir vuram sana. Vallahi agalar. Biz en iyisi farm atalım. Az daha farm atalım. Change farmlıyor aşağıda, ne yapıyor? Biz az daha farmımıza bakalım itemler bitince. O zaman görüşürüz diyelim. Sen bir zor kullan. O zaman görüşürüz diyelim. Bu adam nasıl bu kadar vurdu bana? Flash attı kaçtı bir de. O ne çıkmış lan? Oğlum bu ilde bak. Cennet diyor altına asa. Ciddi misin sen? Parlak zırh çektirecek bu adam bize. Yeni meta mı lan bu? Var mı bilen? Change oynayan? Chat'te, şey chat diyorum, yorumda bir belirtin. Change yeni meta mı bu? Yetmedi be hoca. Ama o change problem ha.
Kanka yetmiyor hasarın. <laughs> Deneme artık. Ama doğa rüzgarı çıkartacak gibi bize. Bunu da kestik de bak. Abi doğa mı alayım parlak mı alayım? Ne alayım ben şimdi? Doğa mı parlak mı? Bence parlak ya. Neden biliyor musunuz? Parlak aldığım zaman can da gelecek. Yin'in çok fazla hasarı yok. Farmı düşük. Parlaktaki can beni Yin'den kurtarabilir bence. Tahminimce. Ama şu adamın hasarına ne yapacağız bilmiyorum. Allah'tan üstte bir defa kestik bu adamı. Onu da yapmasaydık var ya uçar giderdi. Baksana sekiz yüz üç yüz farm var hala. Hemen Lord almamız lazım. Bu maç böyle uzaması sıkıntı. Yani o adama ulaşamadığımızı düşünsene. Baktığımız zaman piklerde yani bir Grock kafa ulti ile her türlü ulaşır gibi. Ama belli de olmaz. Kanka ne alaka? Ne alaka? Nasıl tutturamıyorum ben o... Aa! Oğlum kör oldum lan. Şunu alayım, hiç belli olmaz ne olacağı. Bunu net almam lazımdı. Bekleme süresi için. Tamam, Change'in görüş de var. Tek atıyor oğlum adam. Beatrix keşke buraya gelseydin. Tamam. Çok iyi. Harika. Bu niye duvara boş kafa atıyor ben anlamadım da ne yapıyor? <laughs> Harika oyun spamlamalar başladı arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane ölümsüzlük alayım ya. Ölümsüzlük mü alayım? Parlak mı alayım? Ölümsüzlük mü alayım? <laughs> Nasıl alayım oğlum? Ne alayım lan? Çok kararsızım. O çenci kesmek lazım. O çenci kesmek lazım. Hoca sal onu. Sal. Baksana önümü kapatıyorlar hemen. Ama çok kötü oynuyor bu şeyler. Benedetta'ları falan. Kanka kesin orayı. Arkayı görecek birileri lazım. Bak pasifimi biriktireceğim. İlk gördüğüm tek. <laughs> Ben dedim kanka, ben dedim. Şöyle kule fokus. Bitirmeye oynayacağım direkt. Oynayamıyorum. Güzel, çok vurdum. O da çok vurdu. Kanka ultiyle alır mıyım seni? Artık tutsa mı şu ultilerim? <laughs> Artık tutsa mı şu ultilerim kanka, bu ne Allah? Lan Mino'ya bir türlü ulti tutturamadım. Kocaman öküze ulti tutturamıyoruz. Bende de var bir sıkıntı.
Neyse arkadaşlar, vallahi maç böyle. İlk maç güzeldi. Bir tane daha bu şekil maç koyarız biz, araya sıkıştırırız. on altı iki altı oynadık. Gayet güzel. M V P'yi de biz aldık. Karşı jungle'a tabii ki de çok baskı kurduk. Ama Change yani sıkıntı yapacak diye düşündüm. Pek fazla sıkıntı olmadı. Hasar tablosunu göstereyim. otuz sekiz hasar vurmuşuz. yüzde otuz sekiz. yetmiş bir fight'a katılım. yüzde otuz kule hasarı güzel. Yani fena değil. Güzel bir oyun oynamışız. Go next arkadaşlar. Geliyorum. Bir dahaki maçta buradayım. Siz like atın, ben geliyorum, buradayım. İkinci maçtan tekrardan selam arkadaşlar. Adam jungle'ı salmadı bize. İlle oran at, ille oran at. Yani A D C oran atsak bu sefer diyecek ki adam madem A D C'n var A D C oyna. İyi bari dedik yani Granger alayım, Gold Lane'de oynayayım. Elimden geldiğince bu şekil yapayım dedim. Adamda da Exorcist varmış. Bu maçta A D C oynayalım. Bir de Gold Lane'de performansını görelim bakalım.
Рассказать вам о своем прошлом.
<clears throat> Bir de bakalım burada nasıl olacakmış. Karşımızda kim var? Layla var. Allah Allah. iki yüz yıldızda Layla. İyi kardeşim.
Мои пули всегда попадают в цель.
İyi kardeşim. Acaba nasıl bir performans var Gold Lane'de? Bakarsın main yaparız.
Я не просто оружие.
Gold Lane Granger. Meta'ya sokarız, bir şeyler yaparız yani. Kesti mi onu? Kesti. Şuradan iki tane vursam. Pasifi çalıştırmak adına. Üçü şöyle. Dördü şöyle. Beşi şöyle. Altıyı da şöyle bir şeyler denedik de. Biz de vurduk, adam da vurdu vallahi.
Отведай свинца!
Güzel. Yani şu son vuruştaki patlama, pasifin son vuruşu kritik atıyor ya garanti. O vuruştan sonra Q atınca hemen yani rakip pek şey yapamıyor. Karşı koyamıyor ona. Bir zırh botu alayım ben. Yani oradaki hasar patlamasına pek bir karşılık veremiyor rakip. Çok ani bir hasar çıkıyor çünkü orada. Ani ve yüksek bir hasar. Misal. Anlatabildim mi? Hatta ikinci skillini bekleyip şey yapacaktım. Direkt ikinci skill düz vuruş atmasını bekledim. Çünkü stun yediği zaman Q'su bozuluyor Granger'ın.
Ты все еще контролируешь себя, напарник?
Takıma yaklaşmaya çalıştım. Çok iyi.
Это мне пригодится.
Öldüm sandım bir anda, ölmedim lan.
Я тебя вижу.
Helal lan size. Vallahi bırakacaktım. Tam böyle flame atıyordum. O ara hemen geldiler.
Я не палач, но иногда приходится им быть.
Bu adam dört olup ulti çakabilir bana. Ama çok geride. O buraya yürüyene kadar çıkarım. Tamam, güzel.
Еще не все демоны мертвы.
Yedi deniz başlayalım ya. Avcı darbesi almayalım maç.
Беги, пока можешь!
Yedi deniz alalım. Direkt tek atmayı oynayalım.
bir sıfır oynuyor. Hayırdır kardeş? Esmeralda. Bu maç aslında bir şey.
Хотите узнать, кто стреляет быстрее?
Atlantis hem saldırı hızımızı dengeler hem Esmeralda'ya karşı iş yapar. Esmeralda da şu an önde. Zırhı da fazla. Bir tane de Ayaz çekecek o.
Нужна лишняя пара рук.
Yani ona vurabilmek için ancak Atlantis çıkmamız gerekecek. Almamız şart yani şu an Atlantis. Doğa rüzgarı o da şart. Layla Link. Son vuruşu yapmayacağım. Mesela.
Я тебя вижу.
Anlatabildim mi? Adam ikinci skillini attı.
Слышал.
Stun yedim. Stun yedikten sonra yaptım ben hamlelerimi. Hiçbir şekilde Q'mu bozamadı. Hepsi üstte şu an. dört kişi. Layla ölü. Beleş kule oldu yani. Çek babam çek. Ona niye vuruyorsun kanka? Kuleye vursana. Bunu da aldık. Daha fazla denemeyeceğim ya kuleye. Bunu da alacağım, çıkacağım.
Не моргайте, а то пропустите пулю.
Bir tane de umutsuzluk yapalım hemen. Zırh botçuğumuzu da aldık. Güzel yani, fena değil de Layla var karşımızda. <clears throat> Layla'ya karşı iş yapar da Layla da kötü bir çar değil yani. Baktığın zaman adam birebir de kestik. Yani Layla birebir de güçlü menzilli bir çar. Gerçekten maç başı güzel hasarı olan bir kahraman.
Я не просто оружие.
Layla deyip geçmeyin arkadaşlar. Güzel oynandığı zaman çok problem yapan bir çar. Aşırı menzilli.
Я не палач, но иногда приходится им быть.
Kule altın fokuslayacaklar.
Ты все еще контролируешь себя, напарник?
Zınk. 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 Burada çıktı.
В живых остаться не выйдет.
Adam ne ara uçtun ne oraya? Blue'su gitti şu an. üç, dört. Göreyim Layla'yı. beş.
Отведай свинца!
Gördüğünüz gibi artık akıllandı kendisi. Bunun takasına gireriz diyeceğim. Bende kaldı zaten.
Беги, пока можешь!
Vallahi elimden geleni vurdum oraya. Adam misil basmasına rağmen yani. Yani.
Я могу рассказать вам о своем прошлом, но потом вас придется...
Kesti direkt ya. Abi şu linklerden nefret etmeye başladım. Meta'ya soktular ne şu çarı. Lanet bir karakter. Lanet lanet. Hiç sev oyunda en sevmediğim çarlardan birisi de şu linktir ya. Tamam kanka sensin tamam. Aynen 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 aynen. Bunu yazmak için hazırda bekliyordu. Eli hazırda bekliyordu ya adamın. Çok lanet bir çar şu Link. Canın az ya. Direkt Link orada bitiyor. Nerede böyle flash'in yok, bir şeyin yok, bir fight'tan çıkmışsın, tak Link kafanda.
Не моргайте, а то пропустите пулю.
Rezil bir hero ya. Vurma da ben yetişeyim.
Şöyle ikinci skill'imi bekliyorum.
Быстрее.
Nice. Bak Ling çıkacak yine. Onu çaldırdık ya. İkinci skill'imi atmayayım. Bu adam bana hiçbir şey yapamaz. Kuleyi alır çıkarım. Abi dümdüz duruyorum stun gelirken. Bende de var eşeklik ya. Saatin on birinde video çekersen böyle olur tabii ki de. Saatin on birinde video çek kanka, aynen. Sabah kalk yedide işe git. Akşam altıda gel. on birde tam uyuman gereken saatte bir video çekmeye çalış, bir de like atmasınlar, değil mi? Uyuman gereken <laughs> saatte bir refleks yok ki. Bodos tamam. Eller odun gibi. Refleks sıfır. Gözlerim zor açılıyor. <laughs> Video çıksa da uyusam diye bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim, o durumdayım şu an.
Хаябуса редко улыбается, не так ли?
Güzel, bunu da aldık. Ulti ile keser miyim? Yok, o kadar da değil, abartma. Ling geliyor.
В живых остаться не выйдет.
Lane'i itmiş olduk ultiyle. Ve takımın yanına gideyim. Takımda öncü de yok. Angela var. Orman Hayabusa, X P Benedetta. Herkes kırılgan. Hasar tanklayacak kimse yok.
Беги, пока можешь.
Ona nasıl bir tane vuramadık biz ya? Nasıl bir tane vuramadık o Ling'e? İyi bari sonradan ölmüş de. Orada o Ling'i çok rahat kesmemiz gerekiyordu yani bence. Kanka bu ne ya?
В живых остаться не выйдет.
Aynen bu şekil. Nerede la o? Esmeralda nerede geçti gitti acaba? Oğlum ne ara geçiyorsunuz buraya? Bak ben mi kaçırıyorum yoksa rakip mi çok hızlı, öldüm. Rakip çok mu hızlı yoksa ben mi kaçırıyorum nereye gittiklerini anlayamadım. Takip edemiyorum herhalde uykum var diye. Kesti onu da. Üstte Selena kaçtı, onu gördüm.
Minyon mide vuruyor. Haydi lan minyon. Ah be minyon. At oraya bir Q kanka. Tamam, düz vuruş yap, açılacak o kule. Keşke bir coverlasaydın, iyi gelen olmadı. Hayabusa sen botu da itersin bence. Ya da ben gideyim. Layla ne çıkmış itemlerine bakayım.
Всегда попадают в цель.
bir dört oynuyor. Fırtına doğa rüzgarı çekmiş. Direkt doğa çekmiş adam. Mantıklı ama Benedetta, Hayabusa, Granger. Direkt tek yer hepsinden.
Приходится им быть.
Ne oldu, yaklaşamadın aslanım.
Это мне пригодится.
Sen de korkunç silah çekelim. Hmm, ne için? A P kasıyor Esmer. Avcı da çekebilirmişiz aslında. Yaptığın ayıp senin kanka. Cidden ayıp. Anana. Ya kanka şu link mi banlayayım? Ne banlayayım ya? Ya gerçekten ne banlayayım ben? Link mi banlayayım? Ne istiyorsun? Söyle onu banlayayım. Bitmiyor ki oyunun saçma çarı. Ya karşıma Freya geliyor. Leş gibi oyun oynuyorlar. Freya ban. Atsan artık ulti yana. Freya geliyor, leş gibi oyun oynuyor. Freya banlıyorum. Ama Link geliyor. Şimdi Link banlayayım. Freya alacak adam karşına. Böyle saçmalıyorlar ya şu oyunu. Yapmayın daha. Doğru bir şey yapın yani şu oyunda artık. Hani bir, bir çar böyle baba olmasın ya. Düzgün bir hali olsun yani. Benle aynı farmda tek atıyor. Bir tane vuruyor, yarı can yiyor. Ne alaka oğlum? Bu sayım burada. Doğa rüzgarım da dön- döndü. Görüş almadı buradan. Gördün.
Я не просто оружие.
Ben kendimi kestim zaten. Kimseye gerek kalmadı ki. Helal lan sana. Helal lan size. Daha link var değil mi? Daha link gelecek.
Но потом вас придется
Oho. Hayabusa çürümüş.
Лучше не нарывайтесь.
Atlayacak, öleceğiz. Lord'da mı? Lord'da gerçi. Ay ay beş altı iki beş dokuz K farmım var.
Ты все еще контролируешь себя, напарник?
Ya eşek değilsen yemezsin sen de ona.
В живых остаться не выйдет.
Bu sefer doğayı hemen basmayacağım. Basmasan da ölüyorsun zaten. İçmene sakladım kendimi.
Беги, пока можешь.
Öldü mü o? Ölmedi. Onlar orada fight'tayken aslında bana yetişecek birisi yok. Link de öldü. Ben bunu önden çıkartabilirim. Bir tane vurursa ölürüm ama. Çık geri, ölürüm.
Отличная вещь. Не моргайте, а то пропустите пулю.
Benden hızlı geliyor oğlum. Korkutucu lan. Kestiniz onu. Hadi lan. Beni kesme hevesine nasıl geliyor şuna bak. Bir tane bitmeyen savaş çekeceğim. Ulti atmayayım buraya.
Не видели моего напарника? Мои пули всегда попадают в цель.
Bizim red'e gitsem diyeceğim de birisi çıkacak. Neyse, doğa rüzgarım döndü.
Отведай свинца!
Ben Atlantis alacağım demiştim değil mi? Niye almıyorum peki? Bunu da kestik.
Я тебя вижу.
Ultisini attırdık. Ya tutun da şu kuleleri ya. Bir oraya vuruyorum, bir buraya <laughs> vuruyorum. Tutun da bir yerleri yani.
Я могу рассказать вам о своем прошлом, но потом вас придется убить.
<clears throat> Kostüm için ayağı almış. Ben dedim jungle sal diye kanka yani. Ben dedim kanka sal dedim kanka.
Отведай свинца!
Şöyle bir tanesine tek atsam. Farkındayım kardeş, farkındayım. Farkındayım kardeş. Adam support Selena'yla oyun oynuyor ya. Rakibi Benedetta gelir içinden geçer oyunun. Stun yemez. Hatta stun yerken basar bize stun atar. Bizimki stun yemekten şey atamıyor. Pasif atamıyor. Böyle de bir oyun işte. E, Hayabusa aldın kanka. Hanisin? Piyasada yoksun. Tutar mı Valir birazcık oyunu? Bir kişi kesemediler. Dört kişi öldüler. Baksana şuraya. Bir kişi kesemediler ya. Bir kişi kesemeden dört kill. O da iyi.
Этого не повторится.
Oy oy. Al sana jungle Hayabusa kanka, izle kendine. Mallıklarını izle, aptallığını izle. Hadi sen Hayabusa alıyorsun, diğeri niye Angela alıyor yani? Anlayamadım ki, çok saçma bir oyun döndü. Bir iki kestik adamı, ondan sonra takımın düşmesiyle biz de düştük. beş dokuz Hayabusa salmadı. Oran at dedi, şunu yap bunu yap dedi. Bronz aldı. Aferin kanka. Sen devam et böyle, Exorcist kostüm al dene kanka. Rankta dene böyle, kendini bir bok san, tamam mı? Uykulu uykulu ben uğraşıyorum bunlarla. Vallahi fazla da uğraşamayacağım. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.